Hacı Bayram Veli Camisi'nin oradayız. Şu anda ismi Eslem Fatma Bebek olan bir bebeğimiz var. İstersen sizden öğrenelim.
Evet, ismi Eslem Fatma. Bebeğimiz 11 aylık SMA hastası. %81'deyiz şu anda. Lütfen Allah rızası için desteklerinizi bekliyoruz hepinizin. Bizim sesimizi duyun. Eslem Fatma'nın sesini duyun artık. Lütfen Allah rızası için. Yalvarıyoruz yani. Yurt dışında tedavisi olacak Dubai'de. Allah rızası için lütfen Eslem Fatma'yı Dubai'ye gönderelim arkadaşlar.
Eslem Fatma gibi kaç bebek daha var Türkiye'de bu şekilde hasta olan?
600 bebeğimiz var şu anda.
Tedavi olan hastalar, yani kurtulanlar var mı bunlar içerisinde?
Evet, 95 çocuğumuz var kurtulan bebeğimiz.
Tane çocuk var değil mi? 95 şu anda tedavi olan da var.
Şu anda tedavi oluyor. Olanda da var.
Dubai'de tedavi gören çocuklarımız da var.
Geçen ay bir tane daha gönderdik bebeğimizi Dubai'ye. 95 bebeğimiz şu anda tedavi görüyor yani. Kurtulan da var.
Ben burada şuna dikkat ettim. Sesinizi duyurmak için böyle var gücünüzle bağırıyorsunuz tabii ama buradakilere sadece sesinizi duyurabiliyorsunuz. Gönül ister ki herkes duysun. Yani 1 lira, 2 lira, 3 lira neyse artık böyle.
Yani şu anda
Evet.
Hayrın büyük küçüğü olmaz deyip, doğru mu?
%81'lik orana hani insanlardan, vatandaşlarımızdan topladığımız 1 TL'lerle, 10 kuruşlarla tabii standlarımız var, kermeslerimiz var. Mesela Eslem Fatma bebeğimizin annesi Kırşehirli, babası Yozgatlı. Kampanyamız valilik onaylı. Eslem Fatma bebeğe Türkiye'nin 81 ilinden yardımlar geliyor. Yani her bir yerde gönüllü ablaları, abileri var. Onlar Eslem Fatma bebeğe nefes oluyorlar, destek oluyorlar. Her yerde standımız açıldı bu şekilde. Eslem Fatma bebeğimiz aynı
Rahatsızlıklar aynı değil mi yine aynı şekilde?
Evet, SMA hastası, evet bebeğimiz.
SMA hastası, hepsi ölümcül kas hastası.
Ölümcül kas hastası bebeğimiz.
4
Peki nasıl bir mesaj vermek istersiniz buradan Eslem Bebek için?
Devletimizin buna el atmasını istiyoruz. Lütfen. Cumhurbaşkanımıza yalvarıyoruz. Sesimizi duyun. Bu bebeklerin sesini duysun Cumhurbaşkanımız.
Aileler tek başına kaldıramıyor.
Aileler tek başına bunu yapamaz yani. Bizler de yapamıyoruz. Bak kaç aydır bu kampanyayı sürdürmek zorundayız. Gece, gündüz. Yani işimizden çıkıp buraya geliyoruz.
6 aydır
6 aydır, 7 aydır bu kampanyayı sürdürüyoruz. Lütfen devletimiz sahip çıksın bu bebeklere. Yani fazla değil, 600 bebek ya. 600 bebek. 600'den belki aşağı inmiştir değil mi Funda Hanım?
tabii kampanyası bitenler de var.
Kampanyası bitenler var yani. Tedavi görenler var. Lütfen devletimizden, Cumhurbaşkanımızdan rica ediyoruz. Bu bebeklere sahip çıksın.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.